Alaattin Aktaş, enflasyon düşer, hayat pahalılığı baki kalır. Yıllık enflasyonda hedef yeniden tek haneli orana inebilmek. Orta vadeli programa göre 2026 sonunda %8,5 ile tek hanenin yakalanması umuluyor. Bu pek kolay değilse de olmaz denilemez. Daha 3 yıl var. Ama önemli bir ayrıntı söz konusu, önemli bir soru yanıt bekliyor. Yıllık enflasyon %8,5'e ya da yakın bir orana gerileyerek tek haneye inse bile acaba bu durum hayat pahalılığının ortadan kalktığı anlamına gelecek mi? Ya da şöyle soralım, enflasyon %8,5 değil de örneğin %10 olsa, hayat pahalılığı daha çok mu hissedilecek? Fiyatların düzeyine ve alım gücüne bakmadan yalnızca değişim oranına odaklanmak yanlıştır. Çünkü düşük enflasyon, hayat pahalılığının ortadan kalkması demek değildir. Şöyle düşünelim. Bugün sihirli bir el dokunsa ve tüm gelirler ve fiyatlar dondurulsa. Artık gelir artışı da yok, enflasyon da yok. Hepsi yatay. Bu durumdan çok memnuniyet duyar mıyız ya da duymalı mıyız? Enflasyonun sıfır olması tabii ki önemlidir de, o durumun hangi fiyat düzeyinde gerçekleştiği çok daha önemlidir. Grafikler çok şey söylüyor. Bugün iki grafiğimiz var. Önce grafikleri nasıl okumak gerektiğini anlatalım. Grafiklerde kutular 2004 yılından bu yana olan TÜFE'yi, kırmızı çizgiler ise yıllık artışı gösteriyor. İlk grafikte 2004-2023 dönemi gerçekleşmeye, 2024-2026 dönemi ise OVP'de öngörülen hedeflere işaret ediyor. İkinci grafiğin 2004-2020 dönemi gerçekleşen endeks ve orandan oluşuyor. Bu grafiğin 2021-2026 dönemi için ise bir varsayımda bulunduk. 2004-2020 dönemindeki yıllık ortalama fiyat artışı %9,7. Bu oranı %10 kabul ederek 2021'den itibaren olan dönemi, yıllık %10 artış ve buna göre hesapladığımız endeksle oluşturduk. İşte durumumuz. Biraz önce vurguladım ya, enflasyonu 2026'da %8,5'e indiriyoruz ama bakın fiyatlar düzey olarak nereye fırlıyor. Ve başlıkta vurguladığım detay. Enflasyon oranına bakın bakmaya da, orandan daha çok cebinizden çıkan paraya bakın. Siyasetçi yalnızca orana odaklanılmasını ister. İşine o gelir çünkü. Oysa düşünülmesi gereken şudur, fiyat artış hızı düştü, %85'lerden %65'lere, 2024'te %36'ya, 2026'da da tek haneye, %8,5'e. Peki cebimden çıkan para ne durumda? Birkaç örnek verelim. 2020'nin Aralık ayı. 2003 yılı ortalaması 100 kabul edilerek oluşturulan tüketici fiyat endeksi 505 düzeyinde. Hep diyorum ya, bu endeksi aylık herhangi bir harcamanız gibi düşünebilirsiniz. Aylık doğalgaz gideriniz, bebeğinizin bez parası, sigara paranız, benzin harcamanız, nasıl düşünürseniz artık.
2020'nin Aralık ayında 505 lira harcıyorsunuz, bu harcamanız bir yıl önceye göre yalnızca %15 artmış. Bugünlerle kıyaslanmayacak kadar rahat yaşıyorsunuz. 2025'in Aralık ayına geliyoruz. Son bir yıldaki fiyat artışı yine %15, 2020 yılıyla aynı. Ama cebinizden ne kadar çıkıyor? Tam 2913 lira. Enflasyon oranı aynı, %15, harcadığınız para 505 liradan 2913 liraya fırlamış. Daha beteri var. 2026 yılının Aralık ayı. Artık enflasyonda tek hane hedefi yakalanmış, ülkede bayram havası, yıllık artış %8,5, şahane. Peki aylık harcamanız ne kadar? 3161 lira. Bir kez daha vurgulayalım, enflasyon. Bu işte bir terslik var değil mi? Var tabii ki. Bir kez daha vurgulayalım, enflasyon başkadır, hayat pahalılığı başka. Enflasyon yokken de hayat pahalılığı yaşarsınız. Geliriniz enflasyon kadar artıyorsa değişen pek bir şey yoktur da, gerçekte geliriniz enflasyon kadar artmaz. Kaldı ki enflasyon doğru ölçülebiliyorsa ya da ölçülüyorsa. 23 Eylül 2021'i yaşamasaydık. 23 Eylül 2021, politika faizinde indirimin başladığı tarihtir. Bu tarih, bir dönüm noktasıdır. Çok yazıldı, çizildi, faiz indiriminin Türkiye'yi bugünkü zorluklara sürükleyen en büyük etken olduğu üstünde çok duruldu. Şimdi gelelim ikinci grafiğe. Diyelim faiz indirimi gibi yanlış bir yola girilmemiş, ne dövizde zıplama var, ne enflasyonda. 2004-2020 döneminde oluşan yıllık ortalama enflasyon kadar bir artış yaşanıyor. O dönemin ortalamasının %9,7 olduğunu, bu oranı 2021 ve sonrası için %10 aldığımızı belirtmiştim. Hatırlayalım, 2020'nin Aralık ayındaki harcamanız 505 liraydı. Yıllık %10 artış hesabı ile 2025'in Aralık ayındaki harcamanız 813 lira. 2026 Aralık, yıllık enflasyon yine %10, aylık harcamanız 894 lira. Bu, mesela yani, kıvamında, hayali bir senaryo. Olabilecekken el birliğiyle oldurmadığımız bir senaryo. Bakın aylık %10 enflasyon yaşanacak 2026 yılının sonunda aylık harcamanız 894 lira olacaktı. Eğer OVP'deki hedefler tutarsa, ki çok zor, 2026'nın Aralık ayında yıllık enflasyon %8,5'e inecek ama siz 894 lira değil 3161 lira harcıyor olacaksınız. Demek ki neymiş, bizi bu hayat pahalılığına geçmişin yanlış politikaları sürüklemiş. %8,5 enflasyon yaşanacak 2026'nın sonunda aylık harcama 3161 lira olarak öngörülüyor. 2021'de faiz indirimine gitmeseydik %10 enflasyon yaşanacak 2026'nın sonunca 894 lira harcamak yeterli olacaktı.
Enflasyon daha düşük ama 100 lira yetecekken 350 lira harcamak durumundayız. Sonra da enflasyon düşecek. Ya vatandaşın alım gücü, o da ters yönde hareket edip artacak mı?